Evet, merhaba arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar.
Merhaba.
Heh. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ben MLP Tweet Cake kanalından birazcık. Ben MLP Tweet Cake kanalından Yeşim. Zaten beni tanıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu da Dilara, yakın bir arkadaşım. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz. Kutuların altından yiyecekler çıkacak. Bunları tadacağız. Ve işte bu kadar. Yani herkes çekiyor bunları. Evet, önce Dilara başlasın. Seri olalım çünkü vaktimiz yok. Tamam mı Dilara, bir tanesini.
Yok, taş kağıt makas yapalım.
Hayır ya, vaktimiz yok, hadi. Hadi Dilara.
Şu olsun. Allah'ım be.
Cips çıktı. Hemen ben de seçiyorum bir tanesini. Bu olsun.
Hmm. Nereye düşüyor? Nereye düşüyor?
Allah. Açtım ve çekirdek.
Ya gıcık. Ben de alabilir miyim?
Al bir tane. Tamam hadi.
Yeşim.
Hı.
Güzelmiş çekirdek.
Evet hadi hadi. Hemen.
Tamam. Şöyle bıraktım ama.
Hadi tamam.
Şu olsun ya.
Tamam.
Allah'ım.
Acı sos veya ketçap bu da.
Çok korkuyorum.
Acı sos veya ketçap. Hadi al içinden. Acı sos. Azıcık al. Acı sos bu.
Hepsini mi yemem lazım?
Sıyırmam lazım onu. Çok mu yandım?
Ya aslında çok da acı değil. Ama acı.
Evet, ben de hemen alıyorum. Bu ne be?
Bu ne?
Bir şey çıktı. Cici bebe.
Hayır baba. Ben de çekeyim mi hemen?
Çek hadi hemen.
Yedin mi? Aman.
O ne? Kinder çıktı.
Allah'ım.
Ben de bunu alıyorum. Hayır ya. İkinci acı. İki tane mi acı sos koydular?
Ne?
Hemen bakıyorum ve hemen aynı anda açalım. Çünkü 4 dakikamız mı ne vardı? Ketçap!
Bakayım.
Ketçap, ketçap. Çok güzel tadı.
Kinderin üstüne. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Gonca'nın da yüzünü göstermesini ısrar edeceğim, yani ikna edeceğim onu. Evet Dilara. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşürüz.